Kardeşim ne? Ne oldu?
Allah sizi birbirinden ayırmasın. Ablası gelmiş, ablası gelmiş. Benim kuzum gelmiş dedesinin evine.
Hı. Hı. Nerede? Nerede?
Çok özledin.
Hı hı. Hı.
Kaç gündür ayrısınız?
On.
On gündür ayrı durdunuz değil mi?
Hı. Hı.
Hı.
Beni özledin mi bu? Özledin mi sen beni?
Oh. Kuzum benim, kuzum benim. Abisi de gelecek birkaç gün sonra. Üçü bir arada böyle videomuzu çekeceğiz. Hayırlısıyla. Allah sağlık sıhhat versin hepinize yavrum. Dedem benim.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu buna ya?